Hayırsız, öpsene amcanın elini.
Hey Allah'ım ya Rabbim yine mi ya? Her seferinde niye öpüyorum ben bu çocuğun elini ya?
Öpsene canım amcanın elini bu saatte bir telefonumuzla kalktı geldi şu saatte. Çabuk.
Tövbe yarabbim ya. Niye öpüyorum baba? Bacak kadar çocuğun halini niye elini öpüyorum?
Öp hadi öp tamam öp Mecnun öp. Büyüğün o senin. Öp öp öp.
Arkadaş Allah aşkına. Allah aşkına.
Ömer.
Abi ya bezdim yemin ederim bayramda ben bu kadar el öpmedim ya.
Öp hadi öp tamam olsun.
Yemin ediyorum bu neymiş ya?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun kardeşim. İşimiz acil olmasa yani bu şekilde rahatsız etmezdik.
Ne demek İsgender? Ayıp ettin. İsgender, şu kız kim?
Ha. Ki o ha şey o kız ya şu, çok, çok acil ya şu anda hafif hepimiz ayaklanmışken şu kan işini bir halledelim mi? Şöyle geçiyoruz şu tarafa doğru. Hadi o. Lokman hadi.
O Allah'ın pisliği kıza mı yürüdü?
Ne oldu? Kıskandın mı sen? Bir şey mi oldu yani?
Hayır, kıskanmak gibi değil de yani sonuçta yanlış. Yanlış bir hareket yani, etik dışı. Bu şekilde olur mu ya? İnsanın yanındaki kıza, masasındaki kıza yürünür mü ya bir insan?
Sana ne? Sana ne?
<coughs> Dede ne yaptın?
İyi yaptım, iyi, iyi.
İyi ya Allah'a şükür.